Türkiye Kamu Sen'e bağlı sendikalarımızın değerli şube başkanları, kıymetli protokol, değerli misafirler.
Üzerinde zamlar aldık, çok şeyler aldık. Şimdi malumunuz olduğu üzere Türkiye, biz biraz önce dedik ya, Türkiye Kamu Sen'in şiarı ülke sevdasıdır. Biz Türk milliyetçisiyiz. Türkiye milliyetçisiyiz.
Sen Genel Başkan Yardımcımız, Kamu Sen'e bağlı sendikalarımızın çok kıymetli başkan, yönetici ve üyeleri, değerli il başkanım, merkez ilçe başkanım, ülkü ocakları başkanımız, kadın kolları başkanımız, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, Türkiye Kamu Çalışanları Vakfımızın çok kıymetli şube başkanı, kıymetli hemşehrilerim, basınımızın değerli temsilcileri. Öncelikle bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi ve onun içinde bulunduğu Ramazan öncesindeki önemli bir gecemiz olan Berat Gecemiz ve Berat Kandilimiz milletimize, İslam alemine ve insanlık alemine hayırlar getirsin. Bu ve diğer dört tesisimizi pandemiyi de fırsat bilerek yeniledik. Sizsiniz. Sizler için zaten tesislerimizi açtık. Ayrıca bir lokale ihtiyaç yok. Emekli oluncaya kadar bile özellikle kadınlar lokallerimizle uygun olan yerlerimize dağıtacağız. Çocuklarımız için Türkiye'de ilk kez bakanlık onaylı sıfır altı yaş kreşi Kütahya Belediyesi'nin altında açıldı. Tek, başka hiçbir ilde yok. Bakanlık onaylı, sertifikalı en lüks hizmeti verilen kreş burada. Çoğaltacağız. Uygun yer bulmamız lazım. Birçok sosyal sorumluluk projesini şehrimize kazandırarak sizlerle beraber mutlu Kütahya'mızı inşallah daha da büyüteceğiz. Bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Katılımınızdan dolayı hepinizden Allah razı olsun. Yapacağımız hayırlı dualar hepimizin için dua ve desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı uğurlu olsun şehrimize. Hayırlı olsun.